Yok. Abla ne yaptın, bu ne?
Ya ne yaptım, ne bağırıyorsun? Ara polisi gelsin.
Alo, emniyet mi? Trafik şube, evet. Bir kaza atlattım şu anda ama hanımefendi zorluk çıkartıyor. Anlaşamıyoruz, bir gelir misiniz?
Alo.
Nerede miyim? Baklavacı Murat Çalık'ın önündeyim.
Baklavacı Murat Çalık'ın önünde kaza yaptım.
Evet. Ne?
Gelecek.
Nasıl yani?
Konuşuyor, bir soracağım, tam dur kapat bak. Ne diyor?
Baklavacı Murat Çalık'ın önündeyiz diyorum. İçeri girin, bir dilim havuç dilimi yiyin. Kaza bela kalmaz diyor.
Trafik doğru söylüyor. Doğru yerde kaza yapmış. Hadi yürü gide git.
Tamam haydi.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza, gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok. Gönül ister aradığını, hep mi bekler, hep mi bulamaz? Gönül ister tanıdığını, hiç mi bilmez, hiç.
Abla anahtarlar bile kanki oldu be ya.
Emniyet işi tatlıya bağladı. Helal olsun, işi biliyorlar.